Şu asinin adlü ihsanı onu padişahtan daha ziyade uzaklaştırır. Gözden düşürür ve ancak yüzünü kara eder. Yani o padişah, o Allah sana lütfetmiş, sana ikram etmiş, sana ihsan etmiş. Sana güç vermiş, sana para vermiş, sana mal vermiş, sana makam vermiş. Sen bunu nereye kullandın, nereye harcadın? Eğer sen bunu padişaha düşman olanların yoluna harcadıysan, sen padişahın gözünden düştün. Sen ancak kendi kendine yüzünü kara ettin. Sen ondan bir hayır hasenat bekleme. Ya sen onu iyi görüyorsun ama aslında hakikatte o kötü. Sen kendi kendine o asilere yardım ediyorum, iyilik yapıyorum zannediyorsun. Ama yok. Sen padişaha asi olanları normalde destekliyorsun. O yüzden iyi gördüğün şey senin gözünün şaşılığından, iyi gördüğün şey senin kalbinin karalığından, iyi gördüğün şey senin kalbinin körlüğünden. Çünkü sen normalde kör, karanlık bir kalbe sahipsin. Sen şaşı bir göze sahipsin. Neden şaşı bir göze sahipsin? Sen Allah düşmanlarına destek oluyorsun. Sen Allah düşmanlarıyla berabersin. Sen Allah düşmanlarıyla yan yanasın. Onları alkışlıyorsun. Allah muhafaza eylesin. O yüzden onu normalde Allah yolundaymış gibi görünen o Allah beni affetsin, dini geçim aracı yapan veyahut da dini söylem yapmış ama fiiliyatta bir şey yok. Sen onlara yardım ediyorsun. Telefon açtılar bana. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Mustafa hocam seni aramızda görmek isteriz. Estağfurullah. Buyurun. İşte filanca, ben açık daha açık konuşayım ya. Erbakan hocamız iftara geliyor. Evet. Kervansaray'da iftar programımız var. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sağ olsaydı Kervansaray'da iftara katılır mıydı dedim. Bana telefon açan da eski dervişlerden. O ilk önce oradaki iftar bir de paralıymış. O ya dedi yanlış anlama hocam dedi. Senin ücretini biz ödeyeceğiz. Dedim dur ya.
Dedim dur, ben başka bir şey söylüyorum, sen başka bir şey söylüyorsun dedim. Ya ben kervansarayda yemek yemek istersen benim param var dedim. Gider ben kervansarayda yemek yerim dedim. İftar da ederim dedim. Dur dedim dur. Ben başka bir şey söylüyorum, sen başka bir şey söylüyorsun dedim. Ben diyorum ki dedim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sağ olsaydı kervansarayda iftar eder miydi? Kaldı bana telefon açar. Dedim özür dilerim, hakkını helal et. Ben dedim bu programa katılamam. Dedi ki bana, senin için dedi hocamızın masasında yer ayıracaktık. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Dedim Bursa'nın herhangi bir varoş mahallesinde dedim, sokaklara dedim sofraları kursaydınız. Muhterem hocamız da oraya gelseydi dedim. Orada bir iftar olsaydı. Öyle. Hendek'ten örnek vereyim. Birisi geldi Hazreti Peygamber'in kulağına dedi ki ya Resulallah, sütten ve doğurmaktan kesilmiş bir koyunum vardı, onu kestim dedi. Akşama bize gel. Allah Resulü kafasını kaldırdı sallallahu aleyhi ve sellem. Ey ashabım, filanca kardeşiniz dedi, bir koyunu varmış kesmiş. Akşama hepiniz oraya davetlisiniz dedi. Sahabe yok ya bir şeysi. Kendi kendine düşündü, nasıl doyuracağım diye. Hendek kazasında ne kadar varsa erkek kadın o akşam o sahabenin evine gitti. Hepsi de bir koyundan doydu. Hazreti Peygamber'in mucizelerinden birisi. Şimdi bazı e, kara cahiller, bazı zır cahiller Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin mucizelerine de inanmıyorlar. Bunlar İmam Hatip'te öğretmen, bunlar ilahiyatta öğretim üyesi, bunlar Diyanette görevli. Allah bunların ciğerlerini kanatacak. Kanatsın zaten. Bunlar Hazreti Peygamber'e savaş açmış insanlar. Aynı şey yine Hendek'ten bir size estantene bir tas süt getirdi. Sahabeden bir kimse. Dedi ki ya Resulallah, keçiden sağdım, keçimden. Bir tas, bir avuç. Ebu Hureyre naklediyor bunu da. Ben diyor süte baktım. Ben diyor ağzıma bir lokma girmemişti.
Bana ne, ne kadar verecek diye bekledim diyor. Hazreti Peygamber Bismillahirrahmanirrahim dedi diyor. İçti. Bana kalmayacak diyor diyor. İçim sızladı. Aldı diyor, bir daha içti. Besmele çekti. Bir yudum daha içti. İçimden dedim ki diyor bitiyor. Bismillahirrahmanirrahim dedi diyor. Bir tane daha içti. Ondan sonra dedi ki diyor ya Ebu Hureyre, Allah'ı zikret, besmele çek, sen de iç. Ben Bismillahirrahmanirrahim dedim diyor. Ben burası bana ait. Lak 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 içti. Şimdi dedi arkadaşlarına götür. Hendek kazan bütün sahabeler o sütten karnını doyurdu. Allah Resulüne geldi yine tas. Besmele çekti, bir yudum daha içti. Ben gözümün önüne geleni söyleyeyim mi size? Orada e, hadis-i şerifte bir yudum daha içti diyor. Evet, o yudumu aldı, bereket olsun diye geri bıraktı. O yudum gitmedi midesine. Artsın, bereket olsun diye o yudumu tekrar tasa bıraktı. Ebu Hureyre naklederken diyor ki o bir yudum daha içti. Geri bıraktığını ona dahi göstermedi. Dedi ki şimdi kadınlara götür. Çünkü Hazreti Ayşe annemizin mescidi var orada. O da çadırını kurdu geldi. Kadınlar var, onlar da geldiler. Savaşta yaralananlara bakmak için. Arkada bayanlar var çünkü. Cephe gerisinde. Onlara da Ebu Hureyre teker teker hepsini dolaştı. Hepsinin karnını doyurdu, içirdi. Geldi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine tekrar verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yudum daha aldı. Yine bıraktı onu. Dedi ki iç ya Ebu Hureyre. Ben diyor aldım, besmeleyi çektim, kana kana içtim. Dedi ki diyor bir daha iç. Ben bir daha içtim. Dedi ki bir daha iç. Ben bir daha içtim diyor. Bir daha söyleyince diyor, doydum ya Resulallah dedim diyor. Doydum. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ashabının dışında bir şey yiyip içmezdi.
Ey alimler, şeyhler, siyasetçiler, bürokratlar, kendilerini din önderi görenler, beş boynuzlu otellerde mi iftar ediyorsunuz? Tebaanızın giremeyeceği bir otele nasıl giriyorsunuz? Tebaanızın yiyemediği yemeği nasıl yiyorsunuz? Siz dergahta kaynayan çorbaya kaşık atıyor musunuz, atmıyor musunuz? Dergahta kaynayan çorbaya sen kaşık atmıyorsun da sana orada özel bir yemek geliyorsa sen o topluluğun hiçbir şeysisin. Senin yolun Muhammed'i değil. Senin yolun Muhammed'i değil. Sen kardeşlerinle beraber sofraya oturup kardeşlerin ne yiyorsa yemiyorsan senin yolun Muhammed'i değil. Sen oranın şeyhi değilsin. Sen kendi nefsinin şeyhisin. Sen oranın hocası değilsin. Sen nefsinin hocasısın.